Me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
Neslihan Atagül'le samimi bir şekilde görüntülenen Burak Özçivit'in sevgilisi Fahriye Evcen'in kıskançlık krizine girerek seti bastığı iddia edildi. Peki yakışıklı oyuncu bu konuda neler söyledi?
Gazetelerde haberler çıktı. Fahriye Hanım sürekli seti basıyormuş, doğru mu?
Burak sette baskına mı uğradı? Olayın kahramanı Fahriye Evcen tepkisini nasıl gösterdi? Fahriye Evcen'in set baskını ile ilgili son gelişmeler şimdi Magazin D'de. Yağmurlu bir İstanbul günü Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'e rastlıyoruz. Burak Bey spor bir kıyafetle, Fahriye Hanımsa yağmurluklu bir şekilde görülüyor. Her ikisinin de şapkalı olduğu gözlerden kaçmıyor. Fahriye Evcen'in elindeki mavi top şeklindeki ilginç çantası dikkatleri çekiyor.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Yine mi sen?
Gene ben.
Ne haber?
Bodrum'da da ben
İyi misin?
Burak Ozcivit arkadaşımıza söylediği gibi Fahriye Evcen'le Bodrum tatillerinde sadece magazinde görüntülemişti. Ünlü çift Bodrum'un serin sularında adeta aşk tazelemişlerdi. Neyse biz konumuza geri dönelim. Fahriye Hanım otomobile binerken ayak üzeri Burak Özçivit'le sohbet ediyoruz. Yakışıklı oyuncu son çalışmalarını herkes bildiği için fazla konuşmak istemiyor.
şekilde.
Hepsinden haberiniz var zaten.
Burak Özçivit'e son günlerin sıkça konuşulan Fahriye Evcen'in kıskançlık yüzünden seti bastığı iddialarını soruyoruz.
Gazetelerde haberler çıktı. Fahriye Hanım sürekli seti basıyormuş, doğru mu? Sizi çok özlüyormuş.
Seti ziyaret ediyor. Bunda ne var? Çok doğal değil mi? Herkes seti ziyaret edebilir.
Burak Ozcivit herkes seti ziyaret edebilir diye kestirip atmak istiyor. Ama yaşanan olaylar bu konuyu daha da sıcak tutmasını sağlıyor. Dilerseniz kısaca bu yaşananları hatırlayalım. Atagül'le oynayacağı romantik aşk sahnelerinin Fahriye Evcen'le ilişkisinde sorun yaratmayacağını söyleyen Burak Ozcivit ardından şu açıklamada bulunmuştu. Fahriye ile birbirimize güvenimiz tam. Hem zaten Neslihan'ın sevgilisi Kadir Doğulu benim arkadaşım. Bizde yanlış olmaz. Burak Ozcivit. Başarılı oyuncunun bu açıklaması Neslihan Atagül'ün sevgilisi Kadir Doğulu'yu sinirlendirmişti. Doğulu sosyal medya hesabından ne kadar da kendine aşık bir adam çok tehlikeli diye yazarak Burak Özçivit'in her kadının kendisine aşık olma potansiyeli taşıdığı fikriyle yaşadığını ima etmişti. Burak Ozcivit yakın arkadaşı Kadir Doğulu'nun bu söylemlerini hatırlattığımızda sessizliğini korumuştu.
Hanım'la ilgili çıkan haberlerden dolayı. Korkmasın, bana güvensin arkadaşım.
Yok arkadaşlar, yok öyle bir şey.
O günlerde Fahriye Evcen ise Burak Özçivit'e olan aşkını işte böyle haykırıyordu.
Her haliyle çok seviyorum, hiç öyle bir şey yok.
Ve derken Burak Özçivit'le Neslihan Atagül'ün sette samimi görüntüleri ortalığa döküldü. Bu görüntülerden sonra Fahriye Evcen'in sevgilisi Burak Özçivit'i kıskaça alarak her gün sete giderek baskınlar yaptığı iddia edildi.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem, benim gözüm sende.
Burak Ozcivit sevgilisinin sete gelmesini normal karşıladığı gibi mecburiyetten habercileri sete davet ediyor.
Çalışmanızdan dolayı, yoğun çalışmanızdan dolayı çok özlüyorum sizi Fahriye Hanım.
Setimiz herkese açık. Size kolay gelsin. Setimiz herkese açık. Hiç öyle bir sorun yok.
Biz de gelebilir miyiz?
Buyur. Buyur, bekleriz.
Her zaman.
Teşekkür ederim.
Burak Ozcivit, Fahriye Evcen'in sete kendisini kıskandığı için gelmediğini vurgularken olayın diğer kahramanı Neslihan Atagül'ün sevgilisi Kadir Doğulu ise şu yorumuyla kafaları karıştırıyor. Doğulu Özçivit'e bir göndermede bulunuyor.
İşine yarayan insanların değirmenine su taşıyorsunuz böyle. Allah şükürler olsun, ben hayatımdan, özel hayatımdan çok memnunum. Kolay gelsin.
Fahriye Evcen ise Burak Özçivit'in habercilerle konuşma sırasında ara ara bıyık altından gülerek tepkisini gösteriyor.
Seti ziyaret ediyor. Bunda ne var? Çok doğal değil mi? Herkes seti ziyaret edebilir. Size kolay gelsin. Buyur, bekleriz.
Fahriye Hanım kıs kıs gülerken Burak Bey ise onu koruma altına alıyordu. Burak Bey ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler atalarımız diyerek haberimize son noktayı koyuyoruz.
Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.